Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Anıl, yani Ragnar. Top lane'de sürekli kule yıkan, her dakika başı proxy yapan bir Trundle oyuncuyuz arkadaşlar. Karşımızda Lissandra var. Biraz daha dikkatli oynamamız gerekiyor aslında, bizim flash'ımız olmadığı için. Oyun planımız adamı, yani biliyorsunuz biz 0-15, 0-20 oynasak bile Trundle'ız. Bu sebepten dolayı hiçbir şekilde ölünce tilt, mental boom olmuyoruz. Mental boom olmak istemeyen arkadaşlara da bu çarı oynamaya davet ediyorum. Gerçekten hayatınızda görüp görebileceğiniz en kolay, oynaması en basit çarlardan birisi. E kaçırmanıza imkan yok. W zaten skill shot değil. Q'yu adamın üstüne basıyorsunuz. Hiç yetenek, asla yetenek gerektirmeyen bir çar ve kulelere gerçekten tek atan bir çar. Şu anlık Lissandra'ya saygı göstereceğiz. O Q tutmadı bu arada. Lissandra'ya saygı göstereceğiz. 2 level zaten. Hem menzilli bir çar hem de Q attıkça Comet alıyor. Karşıdaki Lissandra biraz bu elo'nun adamı değil gibi. Şu an oynadığımız elo Plat Emerald arası bir elo arkadaşlar. Ürünlerimiz de bu şekilde diyorum. Şöyle bir bakabiliriz. Bakamayız. Tabii ki bakamayız. W açmış. Gerçi E açsa da muhtemelen kesemezdik. Bu lane'de kill çıkmayacak gibi duruyor. Lissandra ölmeyecek. Muhtemelen ben de ölmem. Char'ın basic olarak bir life steal'i var biliyorsunuz. Yani Char pasifi life steal veriyor biliyorsunuz. Şuradan da okuyabilirsiniz. Durdurup. Ya da siz de oynayıp okuyabilirsiniz. Diyor dedikten sonra hop minyonlar almaya çalışıyoruz. Bu adam biraz sıkıntılı bir tip. Top lane Lissandra uzun zamandır görmediğim bir şeydi. Hiç sıkıntı yok. Biz şöyle minyonlarımızı. Q'sunun cooldown'da olduğunu biliyoruz. Gelmiştir muhtemelen şimdi ama az önce biliyorduk. Gittik minyonu aldık. Cooldown'larla oynarsanız hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Okey, biz de 4 level olduk. Volibear bir gank istiyor. Gelirse keseriz muhtemelen. En kötü flash'ını alırız. E'si de var bu char'ın biliyoruz. Hem E'sini hem de flash'ını alabiliriz. Ama gelmiyor. Geliyor gibi aslında. Geliyorum, geliyorum. Şöyle. Çok iyi. Bu da flash atacak. Benim ghost'um var, ghost'um var. De Q atmıştım ona zaten. Neyse kaçtı bu. TP atıp gelecektir muhtemelen. Aynen öyle. Ama bu bence kötü bir TP. Yani yürüyebilirdi. TP atmayı tercih etti. Bence saçma. Gördüğünüz gibi. Aa, büyük minyon kaçtı. İtem alıp geldi. Hem bana hem bir tane kuvvet kitabı aldı. Safir kristal aldı. Bir tane de kuvvet kitabı aldı. Volibear gene geliyor oraya. Bu güzel haber. Bu sefer flash'ı da yok.
Yavaşlatacağım. Yavaşlattım kankam. E at, bir şey at. Sen de yavaşlatacaksın. Ben de yavaşlatacağım. Bunu bir daha keseceğiz. Bu arada Akil bana kaldı ölümcül tempo sayesinde. Bu arada Volibear hiçbir şekilde Doğum Prem falan değil arkadaşlar. Bilginiz halinde olsun. Adam güzel oynuyor ve bana gank atıyor diyoruz. Burayı hızlı ittireceğim. Dakika 5 olmuş. Kule birazcık kuleye vurmayı deneyeceğim aslında. Böyle yapalım. Minyonları alıp almamam pek önemli değil aslında. Yani kuleyi ittirirken tabii ki normalde çok önemli minyon almak. Kuleyi ittirirken pek önemli değil. Bir plate daha alamıyoruz. Çıkalım hemen. Base atıcı ilk itemimiz üçlü kuvvet olacak. Aslında ilk item olarak ayakkabı da alabiliriz ama bizi bu çok geriye düşürür. Hatta ilk item olarak ben ayakkabı almayı tercih edeceğim. Bu lane'de. Merkür'ün adımları. Bakalım nasıl olacak. Çünkü dediğim gibi Lissandra pek karşılaştığımız bir matchup değil. TP'mizi koyalım. Normalde TP atmazdım. Lissandra çok çabuk lane pushlayabilen bir char olduğu için attım. Ayakkabımızı aldık. Bu sefer Twisted Fate ulti mi bakıyor? Ama haklılar yani. Bizim takımın Lissandra oynaması oldukça gayet normal bir durum. Çünkü adam baksanıza nerede oynuyor kanka. Saçmalıktan başka bir şey değil. Adam hasar da atamıyor artık bize. Şöyle tamam. Baitledik. Ayakkabımız var, hızlıyız. Şöyle. Okey. Adam hasar atamıyor bize ayakkabıyı aldığımız için gördüğünüz gibi. Siz de karşınızda AP char varsa, yani AP oynayan bir hero varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Bize hiçbir şekilde hasar atamıyor. Atsa da çok az atıyor zaten. Gördüğünüz gibi 119 vuruyor. Zaten biz bir vuruşumuzla veya iki vuruşumuzla o canı tekrar çekiyoruz. Şöyle bir bakalım tekrardan. Tamam, bu sefer gidecek. Baitlemedik. Ne? Şuna bakabiliyor muyuz? Onu çok rahat keseriz bu arada. Hem ölümcül tempo hem de ulti ile beraber onu çok rahat keseriz kanka. Doğrarız hatta. Şöyle bir bakalım. Şöyle şöyle. Flash'ın olmadığını biliyoruz. Az önce attı ve öldü bu. Bu nasıl bir ultiydi kankam? Bunun da flash'ı yok. Bunu da kestik. Buna da bakacağız. Bu da AP vuruyor. Okey. Bunu çıkalım artık. Q'su dönmüştür. Dodge'lamaya çalışalım. Gerek kalmadı. Şuradan hemen birazcık mana bölüşelim. Biz de bunu kullanacağız. Bunu patlatmak istiyorum. Bizi hiçbir şekilde kesemez. Hiçbir şekilde kesemez. Şimdi base atacağız. İlk item olarak üçlü kuvveti tercih edeceğim ben. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Pırıltı etkisinin yanında birazcık can alacağım. Mahvolmuş Ruined King alacağım. Votruk. Çok fazla İngilizce konuşmamaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü bilmeyenler olabilir. Şey olabilir. Ne olduğunu anlasınlar diye. Kuleye vurabiliriz bu sayede. W'mu bastım. Q'mu bastım.
Barikatlarımızı alıyoruz. Q'yu geldikçe basın arkadaşlar. Basın vurun. Hiç sıkıntı yok. Okey. Biraz geri çıkalım. Flash attı. Neden flash attı bilmiyorum ama. Okey. Bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Viego'nun zaten hasarı yok biliyorsunuz. Viego'ya bir kere daha vurabilseydim direkt ölecekti zaten. Burada wave'i karşılayacağım. Freeze atmak deniyor buna da. <clears throat> Hem XP kaçırtıyorsunuz, XP denial atıyorsunuz hem de adam farm alamıyor. Farm alamayınca da gold kasamıyor. Zaten 0-3 oynuyor top lane'in range oynamasına rağmen. Eğer ki matchup'ları biliyorsanız, hatta biliyor olmanıza da gerek yok. Bilmeseniz de sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi ben Lissandra matchup'ına karşı hemen hemen hiç oynamadım top lane'de. Ve sadece ilk item Merkür'ün adımları alarak adamı outplay ettik diyelim. Diyebiliriz yani. Gördüğünüz gibi adam bize gördüğünde kaçıyor. XP denial atıyoruz. Gold denial atıyoruz. Hemen hemen farm'da da yakaladık bizden. Kaç farm öndeydi bu arkadaş. Kanka sonra. Şuradan bir çıkalım. Aa, öldük. NT. Hiç sıkıntı yok. TP'miz geldi zaten. Bana kimse gelemeyecek. Bir onun midde olduğunu biliyoruz. Burayı hemen ittireceğim. Çok hızlı bir şekilde ittireceğiz zaten. Şöyle şöyle ve şöyle. Yeni gelen wave'i de ittireceğim ve kuleyi alacağım. İlk kuleyi. İlk kule değil mi? Aynen öyle, ilk kule. Devam ediyorum. 10 level olduk. Buradaki ilk kuleyi hızlı bir şekilde alacağım. Hatta biraz bekleyeceğim. Minyonlar ölsün. Ben o sırada şunlara vuracağım. Zaten bir kere vurduğum an tahrip sayesinde patlayacak kule. Biliyorsunuz tahribin özelliğini. O minyonu da al bakalım. Bum. Çok iyi. Adama hiçbir şekilde XP, farm hiçbir şey vermiyoruz. Bizim o adamı kesme angle'ımız artık yok ve bana midi salsana. Midi arayayım. Midi bana sal kanka. Plate'lere alayım. Yanlış yazdık ama anlamıştır o. Ne oluyor kankam orada? Nasıl yaşandı bu? Şöyle ultimi bıraktım. Öldü. Lissandra geldi buraya. Hiç sıkıntı yok. Hem oradan ult sayesinde asist aldık. Topa tekrar çıkacağım. Burada hiçbir şey yapamayacağız gibi duruyor. Şöyle. Olabildiğince wave, farm ve kuleye vurmaya devam edeceğiz. Etliye sütlüye karışmıyoruz. Tabii minyon alabilirsek alacağız.
Bu gece iştahım açık.
Orada büyük bir fight var. Lissandra orada, herkes orada. Ben buradan tier 2'ya vurmaya çalışacağım. Zaten TP'm de yok. Gidemem oraya hiçbir şekilde. Takımın durumu okey gibi. Şuradan hemen iteceğim burayı. 11 level olduk. Ultimiz gelişti. Çok daha güçlüyüz. Buradan devam ediyoruz. Buradan açabildiğimiz kadar açacağız. W'mu bastım. Tahribimi patlattım. Q geldikçe vurmaya devam ediyorum. Bu sayede kuleyi tier 2 700 gold'u alıyorum.
Bir tane daha vurdum gibi düşecek zaten. Buradan devam edeceğim. Aslında araya bir tane Tiamat sıkıştırabilirsiniz arkadaşlar siz. Buradan çıkıyorum. Wave hiç umurumda değil. Ve arkasında Nautilus buraya tek başına move atmaz. Buradan çıkıyorum ve base'ime basıyorum çalda görünmediğim yerde. Üçlü kuvvetimi aldım. Daha sonrasında Tiamat'a bir kere tıkladım. Daha sonrasında buradan direkt olarak omurga kırana yol alıyorum. Buradan devam ediyoruz. Artık Tiamat'ımızı aldığımız için çok daha hızlı ittireceğiz lane'i. Bana istediğin kadar ping atabilirsin. Kudurma. Side lane'leri açtıktan sonra mid lane'e geçebiliriz zaten. Sıkıntı yok ondan yana. Lane swap atmak istemediler. Benim umurumda değil açıkçası bu durum. Şuradan vurmaya devam edeceğim. Açalım burayı. Okey. Base geliyor. Bir tane Kalista base atıyor. Hiç önemli değil. Ama kule bana vurursa bu bir tık önemli. Çıkalım buradan. Oraya bir TP geldi. Ben de şuraya TP atacağım. Devam edeceğiz buradan hemen seri şekilde. Takımın fight atıyor olması ya da atıyor olmaması umurumda değil açıkçası. Biz Trundle oyuncusuyuz abi. Hiç önemli değil, umurumda değil yani açıkçası. Ne yaptıkları ya da ne yapmaya çalıştıkları. Buradan devam edeceğim. Bu kuleyi de alalım. Okey. Artık buradan da gidebiliriz. Vahşi Hidra'mız bitti. Hemen alalım onu. Birazcık can çalmamız olsun. Buradan inhibitörü almak mantıklı. Alalım inhibitörü. Okey. Buradan daha fazla bir şey çıkmayacaktır. Gidelim buradan. Buradaymış. Hiç sıkıntı yok. Bizim can çalmamız çok üst düzey şu anda. Gördüğünüz gibi HP'yi fullledik. Bizim çocuklar da zaten onları kesti. Şu an burada Lissandra olmasa oyunu bitirebilirdim. Hiç sıkıntı yok. Lissandra'yı zaten dediğim gibi kesemiyoruz. Aha, E'sini attı. Aa, çok kötü. Zaten W'su da çok OP bir skill bu char'ın. Okey, çıkalım buradan. Şu an adamlara base'inde dans ediyoruz yani açıkçası. Ölü oldukları için dans ediyoruz. Bakın bunu asla unutmayın. Adamlar ölü olduğu için dans ediyoruz base'lerinde. Adamlar doğdu, hemen geri çıktık. Bunları hemen alıyoruz. Viego'yu geri düşürüyoruz düşürebildiğimiz kadar.
Hop ve hop.
Şefi değil, troll kralı.
Hemen buradan çıkalım. Adamların ormanda daha fazla gezmenin bir lüzumu yok. Şuraya bir ward. Viego'nun nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama ben buradaki Blue'yu istemiyorum artık. Gördüler beni çünkü. Bu kim? Öldük burada sanırım. Baron 5K, 4K, 3K, 2K. At ultini gir çal onu. Helal oğlum. Aferin oğlum. Çok iyisin. O baron bende olsaydı şu anda çok iyi olabilirdi. Hiç problem yok ama. Dodge'la onu. Çok iyi.
İnsanları severim.
Lissandra B'ye bastı benim buraya TP attığımı gördüğü gibi. Burayı ittirmeye devam ediyoruz. Buradaki kuleyi istiyorum. Lissandra ne yaparsa yapsın buradaki kuleyi alacağım. Önemli değil. Ne yaptı? Alacağım buradaki kuleyi. Buradaki inhibitörü de almak istiyorum. Çok abarttığımı düşünüyorum şu anda aslında ama şimdi çıkacağım zaten. Okey, bunu kestik. Buna da şöyle bir şey yapacağız. Ama buradan çıkamayacağız. Okey. Bu çok iyi. Hem bir kule, bir inhibitör, bir kule, bir de adamı kestik. Bu çok güzel. Ben burayı açarım. Ki açacağım zaten de. Mid'i tamamen açarım yani. Hiçbir şey yapamazsın. Öl lan salak. Okey. Hemen burayı ittireceğim. Çok hızlı şekilde ittiriyoruz zaten biliyorsunuz. Çıktım buradan. Buradan çıkalım. Bizi bekliyor muhtemelen. Aa, bu kötü oldu işte. Öldük muhtemelen burada. Şöyle önümüze bir tane. Yok, burada öldük. Evet, burada öldük. Hiç sıkıntı yok. Takımımızı gördüğünüz gibi neler yaptığını, 3 kişi bana gelirlerse bunlar başınıza gelir kanka. Şöyle bir TP atacağım. Şöyle bir şey yapacağım. 16 levelde olduk. Ultimize gelişti. Yok, buradan hiçbir şey alamayacağım muhtemelen. Bir de geçeceğim buradan. Bana buradan hiçbir şey vermeyeceklerdir. Aynen öyle tahmin ettiğim gibi. Buradan gidelim. Öldük be. Ya sürekli fight arıyorlar ya da yakalanıyorlar bilmiyorum ama çıkmaları gerekiyor.
Arzuladığın şeye layık mı?
Pekala, bunu kestik, çıktık. Baron'u da alamadılar. Jungler'ı trolledi. Neden base'e bastı bilmiyorum. Direkt gidip Ejder'e ya da Baron'a vurması gerekiyordu aslında. Kesin kankam onu. Kill almak umurumda değil. Ben sadece oyunu kazanmak istiyorum. Şuraya TP atacağım. TP'yi önde karşılayacağım.
En tehlikeli iki troll,
Şu şekilde. Baron'a hiçbir şekilde gidemezler. Ben varım oyunda çünkü Trundle'ız. Çıkalım buradan. Buradan çıkalım. Kalista Malista herkes var burada. Buradan çıkalım. Abartmanın bir lüzumu yok. Nautilus'u görüyorum. O yüzden devam ediyorum buradan. Hepsi midde olduğunu görüyorum. Hemen hemen hepsinin yani. Viego bana geliyor. Lissandra bana geliyor. Lux zaten burada. Sadece Kalista varken hiçbir şey yapamazlar. Ben buradayım. Hemen base atacağım. Ruh gömleğimi alacağım. Üstümde çok fazla gold var. Takıma free şekilde baron aldırdık. Bunu alacağım. Üstüne sağlamlık karışımı alacağım. Takım trollüyor. Şaşırdık mı? Hayır. Çıkalım buradan. Takımla beraber oynamayı bu yüzden sevmiyorum ben. Açıkçası. Kanka sonra. Şöyle yapalım. Ulti bastım. Canımı topladım. İtem olduğu için, ruh gömleğim olduğu için buradan çıktım. Ama ne tarafa gideceğimi inanın bilmiyorum şu anda. Beni kovalıyor olabilirler. Önemli değil. Burada base'ime basıyorum. Baronum var. Seri base alacağım. Base'imizi aldık. Sağlamlık karışımı yeniledim. Biliyoruz top lane side'ında, top lane jungle'ında adamların. Lux tabii ki base tutuyor. Yaptı başka hiçbir şey yok. 13-4 oynamasına rağmen sadece base tutuyor kanka. Yaptı başka hiçbir şey yok. Tamam, tek yedi. Buradan devam edelim. Bir de açalım. Takımım. Oynayın bakalım oyunu. Açtıracağım size, korkmayın. Vurun kuleye. Tek attım kuleye zaten gördüğünüz gibi. Buna da vurmaya devam edeceğim. Okey. Hemen buradan alttaki inhibitöre gideceğim. Ona vuracağım. Buna da çok hızlı, çok fazla vuruyorum zaten gördüğünüz 1200 vuruyorum. Burayı ittireceğim.
Hiç sıkıntı yok. Buna vurmaya devam edeceğim. Wave'imiz geldi. Kuleyi vurmaya devam arkadaşlar. Bu kadar basit. Oyunu bu şekilde kazandık. Umurumda değil. Oyuna vurmaya devam edeceğim ve oyunu bu şekilde kazanıyoruz. Sadece Trundle olduğumuz için kazandık. Adamlar 5 kişi base tutuyor sadece. Size oyun sonu ekranında göstermek istiyorum. Buradan kim olarak etti? Tristana ve Volibear. Başka kimse onlar yok kanka. Çok kötüsünüz. Elomuz Platin 3 şimdi oldu. Yani Plat Emerald arası böyle olduğunu söylemiştim zaten. 3 honor aldık. 23K hasar vurmuş olmamıza rağmen gördüğünüz gibi 24 kill'li Tristana ile 24 kill 6 asistli, yani toplam 30 kill katkısı olan Tristana ile hemen hemen gold'umuz aynı gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bir de vurduğumuz kuleye vurulan hasarlar neredeydi kanka? Kulelere toplam hasar. Gördüğünüz gibi 21.000 hasar vurmuşuz. Tristana bile bizden az vurmuş. Trundle oynuyoruz çünkü. Sadece 5 kişi <clears throat> 5 kişi arkadaşlar bize oynadılar. 5 kişi oyun boyunca base'i tuttular. Alınan hasar diyelim, tabii ki Volibear daha çok almıştır. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.